Şöyle Tuncay Bey bir kalk da bir birlikte alkışlasınlar sizi bakalım.
İşçi arkadaşlar 2 dakika izin yapabilir, çalışmayabilir. Lütfen müdahale etmeyelim. Bir derdi, bir sorunu anlatacağız halka. Bir sıkıntı yoksa müdahale etmeyelim. Bugün buradan aldığınız sepetlere, arabalara koyduğunuz her ürün Migros depolarından, depo işçilerinin ellerinden geçerek geliyor. İstanbul Esenyurt Migros deposunda çalışan işçiler saatlik sadece, üstüne basa basa söylüyorum. Saatlik sadece bir ekmek parası 4 TL zam istedikleri için önce depolarından polis zoruyla gözaltına alınarak çıkarıldılar. Daha sonra 257 işçi işten atıldı. 257 işçi demek 257 aile demek. 257 ailenin karın kışın ortasında aç bırakılması demek. Dün bu Migros patronunun yaklaşık 3000 mağazası olan Migros patronu Tuncay Özilan'ın evinin önüne kardeşim biz hakkımızı istiyoruz. Biz işimizi istiyoruz. Biz saatlik sadece 4 TL istiyoruz. Allah'ın belası. Bunu ver dediği için 100'e yakın işçi gözaltına alındı. Gözaltına alındılar. Saatlik sadece bir ekmeğin bedeli gözaltıyla, copla, ters kelepçeyle mahkum edilmek mi? Bu işçiler çocuklarına ilaç alamıyorlar. Hastaneye götürecekler, dolmuş paraları yok. İnanın tanıyoruz. Eyleme gelecek dolmuş paraları bile yoktu. Allah rızası için her neye inanıyorsanız, her nasıl bir değere inanıyorsanız, 257 işçi için kasadaysanız, buradaysanız siparişleri bırakın. Eşinize dostunuza anlatın. Migros mağazalarından işçiler, 257 işçi işe geri dönene kadar, onların çocukları da buralardan alışveriş yapabilene kadar alışveriş yapmıyoruz. Her Migros mağazasında bunu anlatacağız. Halkımıza yalvarıyoruz. Rica ediyoruz. 257 işçi az değil. 257 aile. Bu hak mıdır? Bu zulümdür. Yeter artık.
İşçiler sadece saat ücretlerine bir ekmek parası zam istedikleri için işten atıldılar.
Migros patronu Tuncay Özilhan işçilerin taleplerini yok sayarak onları açlığa mahkum etmeye çalışıyor. Tuncay Özilhan'ın patronu olduğu bütün işletmeleri boykot ederek işçilere destek olabilirsiniz. İşçiler dün seslerini duyurmak için Tuncay Özilhan'ın evinin önüne gittiler. Tuncay Özilhan işçilerin taleplerini karşılamak yerine onları sorgusuz sualsiz gözaltına aldırdı. 100 işçi dün Tuncay Özilhan'ın evinin önünde bir ekmek parası için gözaltına alındı.